İşte önden bizi çek. Selfie yapmış.
Şöyle daha bakın bana. Enise abla. <laughs> Sadece kendimi çektim. 30 saniye sadece ben varım. Mal gibi sizi arıyorum arkamda. Şöyle daha bak gidiyorsun ama ya. Sembole geldik.
Seni sevgilim zannettim.
Ben bilemedim.
Bu gözükmesin içindeki siyah.
Sıra beklemek istiyorum. Çok alıştım. Tamam sen bekle, ben gidiyorum ortaya.
İçindeki siyah gözükmesin, böyle dursun.
Dur bir sırada duracağım azıcık bekle. Sen bir sıra bekle kız.
Video.
<laughs>
Video.
Daha daha daha.
Bekir'in doğum gününe hazırlık, değil mi? Evet. Burada börek tepsisi vardı, duruyor. <laughs>
Artık yok. Meydan su kızım.
Teyzem pilavla kavurma yapmış. Çok güzel. Çayı da yaptık.
Buradan bakabilirsin ha buradan.
Gitsin içeri ya. Kukilerimizi çek. Çok güzel kukilerimiz var. Bir tane buton pasta aldık. Bir tane de yuvarlak pasta aldık.
Öbürünü de çeksin.
Ona da butona da koyalım.
Hepsini yan yana koy. Öyle çek. Şu altı düşecekmiş gibi hissediyorum.
Getir.
Yok altı düşmez.
Hop.
Aa,
Ne oldu?
Bak düşüyormuş.
aa, bunun
Ben altı düşmez dedim ya.
kız bunun uçlarını önceden yapmamız lazım.
Ha evet.
Ha, uçları yok çünkü.
Aa, yok yok yanıyormuş.
Yok yandı mı yanıyor.
Ha.
Yanıyormuş onlar. Ben de o yüzden sordum ya. Yanıyor mu diye.
Evet. Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Bir saniye. Bir daha bu poşeti yerine getir.
Ver.
Getirelim mi içeri? Masaya abla.
Dur bu tabakları bir koyayım.
Tamam.
Ama şey, ışığı kapatıp şey yapacağız.
Tabii tabii.
Ha, onun için.
Aynen.
Dur ama ışığını bitireyim. Bir de çay bardaklarını hazırlar mısın Hüda Hanım?
Çatal.
Hemen bunları da hazırlayalım. Nerede teyze onlar?
Ha, orada. Çekmecede de alt bardak altlıkları var. Onları biliyorsun.
Bunlar mı?
Aynen.
Ha, onları koy. Kaç kişiyiz?
Anne altlıklarını bunlar oluyor mu?
Yok olmuyor anne, onları koyma.
9, 10, 11, 12, 13 kişiyiz.
Altlık en ufakları koy ki sehpalarda çok yer kaplamasın. Ha, iyi onlar. Tamam, çok altlık koymasan da olur, yeter o kadar. Bir de tabaklar olacak, şey olacak ya, sehpalar.
Aynen. Aynen. Tamam.
Şu üstten koyuyorum.
Ha, koyabilirsin onu da.
Bunu götüreyim mi içeri?
Otur sen zaten şey, Enise dur.
Çay kaşığı. Tam mı?
Bu şekilde de koy. Şu baklavayı da getirin yalnız kızlar sofraya. Şey yaparken.
Aa, koydum ben çay kaşığı.
Tamam, onlardan koyduysan.
Şey, oradan çatal koy anne. Makinede herhalde çatal.
Cookie ile onları götürelim. Bunları sonradan.
Başka anne büyük çatalları.
Şey makinede anne.
Şunu alayım mı? Bu mu gidecek?
Yok, o kenarlar.
Anne bunlardan koysam böyle koyayım ya.
Bence bir tık böyle bir Şöyle değil mi? Ben dengede iyi olacağım. Sen ne diyorsun? Bir de ben şöyle
Ben yıkanmış. Yıkanmış.
Ortaya bir sehpa koyalım mı? Küçük pastayı koyarız üfler. Nasıl yapalım?
Kaç tane var? Orada onun önünde bir yok. Sehpa falan koyma şimdi, belli olur. Sen bunları taşı oraya.
Bak bu var, bu var. Bunu alalım mı? Tamam.
Orada keseriz ama.
İki bıçak, iki şey. Şunu da al en iyisi.
Şunları da getireyim.
Kaç tane aldın anne?
13 oraya.
Biraz
Su da yok şimdi.
Var da.
Dedim ekeyim dedim biraz. Niye böyle Tamam. Ha, bu tabakları da koyalım masanın üstüne. Şöyle. Okey. Bunları da getir. Eniseciğim getir bunları da. Şöyle gidelim.
Bak şimdi ben bir şey ekeyim diye su yok. Eksem de ekeyim yok. Olursa
Masamızı hazırladık.
Gene 5-6 tane yap.
Eşi bizlerle birlikte.
İyi ki doğdun Bekir. İyi ki doğdun Bekir. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Bekir.
Dilek tut! Dilek tut! İlk önce dilek. İlk önce dilek tut.
Dileğe tut.
İşim açık. Kısmeti kaçar.
9. şampiyon.
Bu doğum günümü Trabzonspor'un şampiyonluğuna armağan ediyorum.
Evet, hadi şimdi
Hadi keselim ya.
Çay servisi.
Daha karpuz keseceğiz.
Çay servisi.
Peki.
Sakın dedem beni dövmesin.
Şuraya biri daha otur.
Bu ne? En kötü hediyelerden birisi olmuştur amin.
Şu çantaları alayım.
Çünkü bana öyle hediyeler almadı. Sen bana hediye almadın. Ayakkabı.
Güzel bebeğim. Nasıl da krampon
Oo, tam benim top oynamalık.
Bu da böyle.
Gel gece. Gel kaçma kaçma.
Tamam ağlama. Ağlama Nano. Tamam.
Ya. Al sana bebecik.
Tamam. Çok güzel kontacık. Tamam ağlama lan. Tamam. Böyle uyumayı çok seviyor. Heh. Böyle şöyle gözünde kapatıyorum onu şöyle. Uyumayı çok seviyor böyle.
Kuyruğu.
Bak nasıl duruyor.
Peki buraya aç.
İyi geceler.
Bak nasıl duruyor. Aslında.
Bu ne? Bunun ismi ne? Han. Han mı?
Selam gençler. Şimdi yengemle birlikte çarşıya geldik. <laughs> Bugün de Kocaeli merkezi, yani çarşıyı gezelim dedik. Şimdi burada çok kalabalık. Bugün aslında bayramın 3. günü. Çok kalabalık ama olsun. Biz de çok kısa kalacağız zaten. Cuma günü dönmeyi planlıyoruz. Allah'tan hava çok güneşli değil. Yani çok güneşli olsa yine gezilmez ama yağmur da yağmıyor. Kapalı, sıkıntı yok. Bir tık esiyor. Bugün de bir tık ince giyindim. Dün kalın giymiştim. Alışveriş merkezindeydik. Bayağı sıcaklamıştım. Dedim ki hava iyidir. Bir tık ince giyindim. Şu anda üşüyorum ama olsundu. <laughs> Soğuk aynen. Etrafı çekeyim size şimdi. Önce de koku yabancılık çekiyor musun? Ya. <laughs> Bir şey diyeceğim, bunlar gerçek ay çiçeği mi? İnanmıyorum. Bizim orada bunları tarlalara ekiyorlar. Burada çiçek olarak satıyorlar. Bakar mısın? Ne kadar güzel. Ay şu çiçeklerin güzelliğine bak. Bunlar ne kadar?
50.
Ay.
Bambu var mı?
Gel. <laughs> Yenge sen bana şey yap.
Özür dilerim. Var ya. Abimin orada 5 liraydı. Şimdi bilmiyorum. Bu dolar indeksinden <laughs> önceydi.
Şeydi bence biraz depolar falan pazarda da öyle. Çok güzelmiş değil mi?
Evet. Çok tatlı. Aa, bu tatlıymış. Şu ne yenge? Bu plastik mi bu? Aa, şimdi plastik ama yine de çok güzel duruyor.
10 liraymış. Evet.
Bu şey mesela 4 kişi oturuyorsun ya bir masaya. Herkes ayrı ayrı koyacağına buna koyacaksın ortaya.
Evet.
Güzelmiş harbiden.
Bunun beyaz yananı var mı?
Annemin de sağ. Şimdi yengemle nereye geldik? Garnitür kafeye geldik. Burada biraz oturacağız, bir şeyler içeceğiz. Ben daha hiçbir şey almadım ama birkaç bir şey aldık. Gözlük falan aldık. Onları zaten gösteririm. Çok güzel bir kafe. Girişini de çektim az önce. Çok güzel yani. Aynen. Şurada kumpiri falan var.
Yengemdeyiz arkadaşlar. Kahve içecektik. Şöyle suyumuzu koyduk. Şimdi normalde ben şu kahveyi içiyorum. Şu gördüğünüz Nescafe Gold'u içiyorum. Bundan başka içemiyorum ben. Bir de Starbucks'tan içebiliyorum. Şimdi ondan içecektim. Süt tozu yoktu. Sonra dayım geldi buradan bana bir tane kahve çıkardı. Heh, nerede o? Bir dakika. Şurayı bir kapatamadım dayı. Bu niye burası bu kadar ağır? Heh, kapattım. Şu kahveyi çıkardı dayım. Vip. Vip. Bu normalde arkadaşlar ucuz kahve. Yani bunu içmiyorum normal. Dayım dedi ki o kadar güzel, o kadar güzel. <laughs> Çok güzelmiş. Şimdi deneyeceğiz bakalım. Tadı güzel mi değil mi? Evet.
Krema gibiymiş tadı.
Ne fark var bilmiyorum ama bakacağız.
Hı.
Bu da teyze. Teyze şey yaptın sen, espresso oldu seninki.
Evet biliyorum. Ben böyle seviyorum. Hah.
Hafif de bir köpürdü böyle.
Oo.
O siyah olan senin dayı. Bu sarı benim. Alıyorum.
Böyle mi diyorsun sen bana? Bu bardağı mı yapıyor muydun?
He.
Ha, iyi. İyi. Hı, bunlar böyle.
Evet.
Bu da benim.
Ben bir tadına bakayım hemen. Bir dakika. Bekleyin.
Hı. Bildim. Hı. Yuh, o ne höpürdeme öyle. Bitirdin kahveyi. Hala anlamadım.
O kadar güzel ki söyleyecek laf bulamıyorum.
Ha, laf bulamıyor. Aynen. <laughs>
Yani bilmiyorum ya. Böyle fena değil. Fena değil. Ama galiba ben yani şahsen ben bu Nescafe'nin sertliğine alıştım ya. O yüzden bu bana biraz yumuşak geldiği için ben bunu içemiyorum. Ama güzel, fena değil. Alınabilir. Alınabilir. Evet. Arkadaşlar selam. Bugün de annemle birlikte çarşıdayız. Bakalım nasıl geçecek, neler yapacağız. Değil mi anne? Hava yine yağmurlu desem değil, sıcak desem değil. Yani hava kapalı ama şey böyle yağmur böyle çok az böyle çiseliyor. Bakalım inşallah çok fazla yağmaz. Soğuk desem değil, sıcak desem değil. Mesela şey şişme yeleğimi giyiyorum. O zaman böyle şey oluyor. Sıcak oluyor yani.
Kot ceket falan giysem, içine ince giysem, kısa kollu giysem mesela. O zaman belki tam o havalar yani. Bakalım şimdi böyle. Bugün böyle gömleğimi giydim. Bu sefer içimi kalın giymiş oldum. O yüzden de iyi yani, fena değil. Şimdi tekrar bu köprüyü çıkacağız. Yengemle de çıkmıştık. Burası. Burada şey var. Alışveriş merkezi var. Alışveriş merkezinin otoparkı burası. Şu taraflarda da alışveriş merkezi var. Buradan da böyle köprüyle çarşıya gidiyorsunuz. O yüzden çarşıda park etmek yerine burada alışveriş merkezine park etmek daha mantıklı oluyor. Yani bu otoparkı park etmek daha mantıklı oluyor. O yüzden de buraya geliyoruz. Buradan direkt köprüden karşıya geçiyoruz. Yani daha rahat oluyor. Bu şekilde. Buraya geldik. <laughs> Anne, hatırlıyor musun? Küçükken burada az mı bekledik otobüs? Real var şu ileride arkadaşlar, şu diğer köprü. Orada Real vardı eskiden. Giderdik oraya işte Danilo Aynen.
Alışveriş ederdik.
Giderdik.
Oraya giderdik, alışveriş yapardık. Bir alışveriş, bir siz küçük, abin küçük, sen küçük.
<laughs>
Teyzenin de iki tane küçük.
Aynen.
Merdiven çık, otobüs durağında bekle.
Aynen.
Çok. Şimdi böyle, şimdi daha rahat.
<laughs> Aynen. Şimdi daha güzel değil mi?
Evet, şimdi daha güzel, daha rahatlık var yani.
Aynen. Şimdi daha güzel. Kesinlikle öyle. Böyle yani. Şimdi filoya geldik. Teyzem de kurstan çıktı geldi.
Merhaba.
Hoş geldin teyze.
Hoş bulduk Enolise.
<laughs> Seni diğer vloglardan tanıyorlar.
Çarşıda buluştuk. Evet, tanıyorlar.
İftara diye gitmiştik oradan.
Nasılsınız? İyi misiniz?
<laughs>
<laughs> Evladım. Gülersin ama.
Aynen. İşte böyle gezeceğiz bugün teyzemle birlikte, bakalım bir şeyler yaparız artık, bir şeyler içeriz.
Evet. Hı hı.
Yok, şunun teki yok. Başka bu vardı sadece tek. Ha, oraya mı koydun?
Yok burada. O da oturdu. Her yerde şey var.
Var mı yani?
Yok, yumuşamaz onlar.
Onların modeli zaten sert ama bu daha yumuşak.
Daha yumuşak.
Modeli sert.
Ama güzel durdu değil mi?
Güzel durdu evet abla. Farklı durdu.
Şunu dene o zaman.
Bir tarafa doğru sanki ayakkabı.
Aha. Ayakkabı azıcık kayıyor. Bunlar da bak olmadı. Ben gene sanki şunları alacağım gibi geliyor bana. Yoksa şu hoşuma gitti.
Tamam, siyah.
O da mı duruyor?
Aa, ne güzel. Buradan alıyor muyuz şimdi? Ay teyzem de bitirdi, ben daha bak. Teyze işte bak, YouTube Reels'a ayrı çekiyorum. Instagram'a ayrı, YouTube'a ayrı. Ya öyle olunca bir türlü başlayamıyorum. Ben de şey al diyecektim. Orada çilekli var ya, Magnolia gibi.
Ondan sonra üstüne atladım. Şimdi diyorum ki ay keşke Almanya'ya gidiyorum. Ne getireceğim onlara?
Şu halime bakın. Şu hale bak.
Bak annem babama ayakkabı aldı. Ben fırın baktım. Tek iyi uğradık eve geldik. 4 saat.
İşte şimdi bitti işimiz. Eve gidiyoruz. Yorulduk. Çok fazla bir şeyler aldık böyle. Vakit de nasıl geçmiş hiç anlamadım. Burayı göstereyim size nasıl bir yer arkadaşlar. Burası şurada enstitü var. Şurada oranın otoparkı. Bu şekilde.
Artık vedalaşma vakti. Son kahvemizi içmeye geldik teyzeme. Balkonda içeceğiz. Burası alt kat balkonu.
Sırtına vereyim mi bir şey? Şöyle daha sana vereyim mi yelek kızım?
Yok ben
Terliklerimi
Wow. Wow. Şunlara bakın be. Abimin SimCity'sine geldik herhalde.
Yusuf'a geldik, böyle hamburger aldık. Bu çok güzel oluyor. Tek köfteli. Eskiden 22 liraydı. Sonra şimdi 30 kaç? 25.
25.
25. Burgaz'da 33 lira. Şöyle de manzara çek. Tam İstoç'ta burası. Girişte şuradan giriyorsunuz. Trafiğe bak. Şimdi ben bu trafiği çıkmam lazım. Yemekten sonra. Neyse.